Bir milyon lira peşin, oldu mu lan?
O... Hı? Ee, olmadı. Olmaz! Ah! Pe petrol!
Bir buçuk milyon peşin lan, oldu mu ha?
Satmıyorum. Satıyorum.
Yar yazıhanede bitirelim bu işi. Gelin alın bir buçuk milyonunuzu.
Ne yaptın?
Niye sattın? Benzin bitti.
Ne oluyor lan?
Depoda benzin yok abi, çatlaktan sızmış.
Ne?
Ne?
Zaten o benzin de bizim benzinimizmiş.
Öyle mi?
Depoda çatlak vardı ya.
Bak sen!
İşte o çatlaktan sızıvermiş, onların bahçesinden çıkıvermiş. Dur, dur Hasan abi! Kendine gel abi! Abi ne oluyor? Ah Hasan abi! Ortak yapma!
Mahallemiz adına bize karşı yaptığınız her şey için... Yani ne bileyim ben nasıl söyleyeyim de diyemiyorum ki, alın şunu.
Ben size şey ettiniz, yani... Zahmet ettiniz, bize, bizi mahcup ettiniz. <laughs> Şiir gibi bir şey. Sen ne yapıyorsun orada?
Adettir. Gidenin arkasından su dökülür.
Biz bir yere gitmiyoruz ki.
Deli misin kız? Biz seni bırakıp, bütün bu insanları bırakıp nereye gideriz? Başka mahallede yaşayabilir miyiz biz?
Aha bu iki namussuz, bu iki ahlaksız yok mu? Beş para etmeyen evlerini sattılar bir buçuk milyona bağ benzin çıkıyor diye. Aha bu ikisi işte! Namussuzlar! Bir depo dolusu benzinimi alakladı bunlar!
Hani senin benzinin yoktu? İmza verdin ya belediyecilere!
Doğru mu hanımefendinin söyledikleri?
Dahası da var! Millet satın alacak bir gram peynir bulamazken bir depo dolusu peynir istifledi bu adi adam! Yalan komiser bey, çoluk çocuğun yiyeceğini koydu mudu, onu zannediyor bu.
Zavallı mahalleli soğuktan tir tir titrerken varil varil gazları sakladığında mı?
Yalan, iftira ediyor!
Ya bizim bodrumdaki çimentolar? Yetmedi mi yaptığın kötülükler bu iyi insanlara? Kızın olduğuma utanıyorum.
Ağlama! Ağlamıyorum.
Ee, böyle olsun istemezdik.
Böylesi iyi oldu.
Bu sizin. Bir milyon var içinde. Bizim ev beş yüz bin liraydı, biz aldık onu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika beyler, bir dakika! Buralarda bir yerde ucuz benzin varmış, nerede?